Şimdi <clears throat> girdilerin cinsine göre <clears throat> ayrı ayrı prodüktivite tanımlarına gelelim. İki tane karma prodüktiviteden sonra üçüncü prodüktivitemiz alan prodüktivitesi olsun. Bu tarlada şöyle anlaşılabilir. İyi bir gübreleme, iyi bir ekim usulü, ıslah edilmiş bir tohum yerine Türkçe iyileştirilmiş bir tohum diyoruz. Genetik bakımdan, efendim dayanıklılık bakımından, böceklere, şuna buna karşı efendim kendisini koruyan bir yapıya getirilmiş olması, birçok çalışmalar, tohum ıslah istasyonları var arkadaşlar. Kelime bu Türkçe'de. Ama ben bu kelimeyi Türkçeleştirdim. Tretman veya ıslah kelimesi yerine iyileştirilmiş bir tohum diyorum. Şimdi bu çalışmalarla aynı alanda metrekare, dönüm, dekar. Bunların birimi neyse bunlara göre daha fazla ürün elde ediyorsak bu dönem geçen döneme nazaran işte prodüktivite artışı sağlanmış. Ama burada tabii ki iyi bir gübreleme, iyi bir ekim usulü, iyileştirilmiş bir tohumun onlara harcanan paraların da girdiler arasında masrafını ihmal etmeden belirtmek şartıyla. Buna rağmen o harcamaları da kompanse edecek şekilde, onu da solda sıfır, esamesi okunmayacak derecede bırakacak şekilde ne olabilir? Bu dönem geçen seneye nazaran, geçen döneme nazaran daha yüksek bir ürün miktarı ortaya çıkıyorsa biz buna ürün artışı demeyeceğiz. Üretim artışı demeyeceğiz. Üretkenlik artışı diyeceğiz. Ve buradaki pay, buradaki hisse kimin hissesidir? Alan prodüktivitesi. Ve böyle bir oranla ifade edeceğiz. Böyle bir oranla da ifade edebiliriz. Yani ürünü alana bölerek, sonra bunu birim zamana bölerek çeşitli oranlar kullanabiliriz. Yine biliyorsunuz ki bazı arazilerde iki cins tohumu ayrı ayrı zamanlarda ekersiniz. Bir yıl içinde iki defa, bazen üç defa size bir takım mahsuller veren araziler vardır. Ege'de ve Çukurova'da Akdeniz bölgesinde, efendim Iğdır'da ve Ege bölgesinde ve Marmara bölgesinde bu çok konuşulur. Sadece mesela buğday ekip defteri kapayan İç Anadolu'da bir bölge vardır ama Ege, Akdeniz, Marmara'da ikinci bir şey ekersiniz. Bunlar hep arazi produktivitesi, alan produktivitesi. Ne diyoruz? Aynı araziye bir dönem içinde iki farklı tohum cinsi efendim uygulanır, ekilirse, iki defa ayrı ayrı ürünler elde edilirse, alınırsa alan ve arazi produktivitesi artırılmış olur. Aynı iş yerinde şuradaki sınıfta sıraları biz bir başka şekilde dizerek veya efendim 3 katlı bir binada iş yapan bir plastik atölyesi daha düşük bir metrekarede ama tek katlı bir fabrika alanına yayılarak bazı düzeltmeler, bazı biz onu iş etüdünde diyoruz ki 3. 5. sömestrde okuyacak bazı arkadaşlarınız benden, ona biz iş etüdü dersinde work study veya metot etüdü, zaman etüdü çalışmaları dediğimiz bir ders var. O dersin içinde bunları konuşuyoruz. PL veya Plant Layout veya Türkçesi fabrika tesis planlama. Plant zaten tesis demek. Tezgah yerleştirme, tezgah dispozisyon planları vesaire gibi çalışmalarla biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu sınıf gibi bir alanda sıraları başka türlü dizerek veya tezgahları pencere kenarında başka türlü dizerek ne elde ediyoruz? Alan produktivitesini arttırabiliriz. Ama bir ülkede ekilebilir alanları çoğalttım ve orada geçen seneye nazaran daha yüksek bir rekolte, daha yüksek bir mahsul elde etme olayı gerçekleşti. Hayır, bu produktivite artışı değil. Bu üretim artışı. O ülkenin üretim artışı. Ne yaptı? O güne kadar sözü edilmeyen bazı yerleri de ekilebilir alan haline getirdi. Ayrı mesele. O da iyi bir çalışma ama ayrı mesele. Bu değil. Buna <clears throat> produktivite artmıştır denemez. Miktarlar artmıştır. Üretim artmıştır.
Büyüyen miktarlar üretme yeteneği değil. Arazi prodüktivitesi artmış değildir. Dördüncü olarak üretim girdileri itibariyle üretkenliği tanımlarken malzeme prodüktivitesi dediğimiz bir tanım var arkadaşlar. Çok mühimdir. Bakın dikkat edin burada söyleyeceklerime. Şunları büyüterek söylüyorum. İyi bir planlama, iyi bir kalıplama, şablonlama, ustalık vesaire. Büyüterek söylüyorum. İyi bir planlama, iyi bir kalıplama, şablon veya markalama, iyi bir ustalık ve defalarca denemeler, deneme sınama yöntemleriyle tekrarlar yapmak suretiyle malzemeden, belli bir malzemeden belli bir sayının üzerinde mamul elde etmek geçen seneye nazaran bu sene mümkün oluyorsa, bakın belli malzeme dedim. Buna malzeme prodüktivitesi arttırılmış denir. Şimdi öyle şey yapıyoruz ki arkadaşlar, malzemeden çelik malzeme, belli çaplarda satılan çelik malzeme veya levha malzemelerden, diyelim ki levha malzemeden 15 santimetreye 15 santimetre kare parçalar veya o kare içine sığabilen yuvarlak, bizim madeni 1 liralarımız gibi pul bir malzeme. Düşünün ki çapı 15 santimetreye 15 santimetrelik bir karenin içine sığdırılmış bir pul. Şimdi bu puldan benim söylediğim, hani 1'e 2'lik saç dedim ya, şöyle gösterdim. Böyle bir dekape saçtan bu pulları kesmek istiyorsun. Şimdi pür dikkat dinleyin beni. Herkes. 90 santimde 15 santimden 6 tane var. Demek ki 90 santimin ne oldu? Şöyle bir ende şu kadarlık bir fire verdi. 10 santimetrelik bir kısmı bir bant ziyan oldu. Bir kere bu kaçınılmaz bir kayıp. Ayrıca baktınız ki şurası 2 metre, 2000 milimetre. 2000 milimetre yani 200 santimetre. 200 santimetrenin içinde kaç tane 15 var? Bu sefer bakıyoruz ki 12 tane değil, 6 tane değil, 12 tane değil, 13 tane. 13 çarpı 15, 195.
Bakıyoruz arkadaşlar, şu saçın şu kenarında da bir 5 santimetrelik bir şerit, bir bant ziyan olmuş. Ve biz böylece senelerce çalışıyoruz. Bir gün diyoruz ki ya biraz produktivite çalışması, iş etüdü çalışması, böyle bir dikkatimizi yeniden yoğunlaştıralım, teksif edelim, iş yerine bir şey yapalım. Hiç o güne kadar gafil, uyur gezer gibi piyasadan habersiz bu çalışmaları yaparken öğreniyoruz ki bu bizim için yeni ama bilen insanlar için yılların bilgisi. Çok eskiden beri var. 50 seneden beri var. Neymiş efendim? 1200 çarpı 2400'lük saç varmış piyasada. Vah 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 vah. Oğlum sen nerelerde uyuyorsun? Diyoruz kendi kendimize. Demek bu saçın siyah olanı vardı, siyah saç ve dekape olanı hafif mavimtırak ve paslı olmayan saç. O da çelik mavisi bir rengi var, görürsünüz levha malzemeler olarak. Bu da dekape. Bunun da 1200'e 2400'ü mü vardı? Evet vardı. Niye sen onu alıp kullanmadın? Senin 15'lik ölçün 1200'ün içinde, yani 120 santimin içinde 15 santim 8 tane var. Peki 2400'ün içinde ne var? 16 tane var. Evvelce kaç tane pul elde ediyordun? 6 çarpı 13. Yani 78 tane pul elde ediyordun. Ne kadardan? <clears throat> Ne kadardan? Ben size ekonomi hadiselerini hep takip edin, altın fiyatlarını takip edin, petrol fiyatlarını takip edin. Yerde 1 metre yüksekliğinde bir saç paketi bahçede varsa, patron da size onun kaç kilogram ettiğini, kaç ton ettiğini, kaç lira ettiğini sorarsa hemen bilin diye hem tembih ediyorum. Bu ekonomik hadiseleri takip etmek için de 30 sene, 40 sene, 50 sene bu iş böyle sürsün istiyorum. Ama benim bu dersim bittikten sonra 2 sene sonra mühendislik ekonomisinde veya fabrika projelendirme tasarımı dersinde son sınıfın son kertesinde, son semester'da geliyor arkadaşlarımız. Bakıyorum bu benim tembih ettiğim adamlar değil. Size tekrar teyiden tekrar söylüyorum. Bu tembihim 60 senelik bir şeydir. Çünkü mühendislerin muhakkak bunlarda bigane, yabancı olarak yaşaması mümkün değil. Şimdi bakınız. 2 metrekarelik bir saç arkadaşlar, ben kestirme size söyleyeyim. 0,1 santimetre kalınlığındadır. 7,8 veya 8 özgül ağırlığındadır ve 16 kilogramdır o saç.
16 kilogramlık saçtan sen ne elde ettin? 78 tane mamul elde ettin. 16 kilogram diyelim ki bugünlerde 1 liradan fazladır ama 16 lira olsun. Bir hesap makinesi olan arkadaş hemen bir kenara not etsin bunu. 16 lira bölü efendim 78. Bir tanesine harcanan ham madde gideri çıkar ortaya. Ne çıktı oğlum? Sen kaydediyorsun. Demek ki 900. Demek ki 97 kuruş filan gibi bir kaç ne oldu? Ne oldu? 9 onda 7 kuruş gibi. Değil mi? 78 kaç? 78 olunca ne olur? 0,97 dedin. 78'e böldün 16 lirayı. Yanlışın yok mu? Var değil mi? 16 lirayı nasıl olur 78'e bölünce 900? Tamam. Şimdi oldu. 16 lirayı şöyle kabul edin arkadaşlar. 16 lirayı 16 lira kabul etmeyin de 15,6 lira kabul edin. 78'in iki misli olur değil mi? 78'in iki misli 156 değil midir çocuklar? 15,6 lira kabul edin. Demek ki 15,6 lirayı 78'e bölüyorsun. İki misli olunca değer ne oluyor? 15,6 bölü 78 eşittir 0,2. Doğru mu? 0,2 lira yani 20 kuruş. Bakınız birinci hesap bu. Sonra yine hesap makinesine lütfen o yardımına, desteğine, lojistik desteğine bana lütfen devam et. Şimdi ne yapıyoruz? 1,2 çarpı 2,4 metre olan yeni farklı ölçülerde saç var piyasada. Bir alternatifim daha var. Rulo halinde saç var arkadaşlar. Rulo halinde. Şimdi onu konuşmuyorum bile. Onun kaç kilogram olduğunu bulalım. 2 metrekaresi 16 kilogram geliyorsa 1,2 çarpı 2,4 kaç metrekare? Ne kaç metrekare? 1,2 çarpı 2 onda pardon. Evet 1200 2400 kaç? 4 nokta
2.88 çıkıyor. Ben onu
çarptın. 2,88'den fazla değil. 2,88 demek 28 kilogram demek.
Yani 28 kilogram, 30 kilogram. Hadi onu da arkadaşlar biraz aleyhimize olmak üzere 15-16 kilogramın iki misli olan 30 kilogram veya 31,2 kilogram kabul et. Şimdi 31,2 kilogramı neye böleceksin bak. 31,2 lira kabul et. 31,2 lirayı da arkadaşlar 8 çarpı 16 144 mü? Aleyhimize mi sonuç verdi? Benim yaptığım 28 lirayı 31 liraya, 32 liraya çıkardığım için oldu. Şimdi bakalım 28,8 lirayı böl bakalım 90, 144'e.
28 onda 8'e 144'e.
Daha yüksek bir, öbürü 23 filan demiştin yaptığım bir hesapta değil mi onu? Öbüründe burada tam exactly gittik, 15,6 dedik. O halbuki 16 liradan gitmiş olsaydık 23 kuruş yerine şimdi ne bulduk? 20 kuruşun altında bir değer bulduk. Demek ki arkadaşlar durup dururken sadece piyasa hareketlerini takip ederek, piyasada var olan nesneleri takip ederek geçen seneye kadar kullanmış olduğumuz bir malzemeyi terk ettik. Yine saç, yine demir, yine demir levha malzeme ama onun 1,2 çarpı 2,4 yani 1200 milimetre çarpı 2400 milimetre ebadında olanını aldık, kullandık ve birim mamul başına arkadaşlar daha düşük bir maliyet elde ettik. Bu ne demektir biliyor musunuz? Senede kullandığınız tonlarca saçta siz malzeme prodüktivitesini küçük böyle bir zihni çalışmayla halletmişsiniz demektir. Bunları bakın burada perdede görüyorsunuz. 1000 çarpı 2000, 1200 çarpı 2400 boyutlarında piyasaya arz edilir. Çeşitli saç levhalar, iyi bir markalama, hesaplama ile kullanmakta olduğumuz ve o gün için piyasada bunun fazla fireli olduğu tespit edilir ve bu terk edilirse, diğerlerini imalata sokmak yoluna gidilirse daha fazla sayıda mamul elde ederiz. Aynı birim Türk lirası karşılığında. Daha fazla sayıda mamul elde ederiz. Böylece malzeme, çünkü aynı miktarda malzemeden bir takım gayretler sonucu artık eskisinden daha çok mamul elde ediyoruz. İş gücü prodüktivitesine geldik ve burada